Evet dostlar, artık Beytüşşebap tabelasının önündeyiz. Uzun bir yolculuktan sonra bu güzel ilçeye giriş yapıyoruz. Burası Şırnak'ın en yüksek dağlarıyla çevrili, doğal güzellikleriyle öne çıkan ilçelerinden biri. Yaklaşık 3000 rakıma kadar çıkan dağlar, dereler ve yemyeşil vadiler buraya ayrı bir hava katıyor. Bugün sizlere Beytüşşebap'ın sokaklarını, caddelerini, insanlarını ve kültürünü dilim döndüğünce tanıtmaya çalışacağım. Beytüşşebap'ın nüfusu yaklaşık 16 bin civarında. Halkın büyük bir kısmı geçimini tarım ve hayvancılıkla sağlıyor. Özellikle küçükbaş hayvancılık burada oldukça yaygın. Yaylalarda otlayan sürüler bu ilçenin hem ekonomisini hem de kültürünü şekillendirmiş durumda. İlçenin adı Kürtçe'de şebapların beyti, yani gençlerin yurdu anlamına geliyor. Bu bile bize buranın kültürel ruhunu, dinamizmini anlatıyor. İnsanlar misafirperver, sıcakkanlı ve oldukça geleneklerine bağlı. Sağ taraf ilçe emniyet amirliği. Şimdi motorumla sizleri Beytüşşebap'ın caddelerinde kısa bir tura çıkaracağım. Hem ilçenin günlük yaşamını hem de kültürel dokusunu birlikte göreceğiz. Sağ tarafımızda kaymakamlık binası var.
Burada hayat sakin ama bir o kadar da canlı. İlçenin caddelerinde hem geleneksel izleri hem de modernleşmenin etkilerini bir arada görmek mümkün. Dar sokaklardan tandır ekmeği kokusu gelirken ana caddelerde ise küçük kafeler, marketler ve esnaf dükkanları dikkat çekiyor. İnsanlar burada birbirini tanıyor, selamlaşıyor. Küçük yerleşimlerin en güzel yanı da bu dostane hava. Coğrafi açıdan baktığımızda Beytüşşebap dağlık ve yüksek rakımlı bir yerleşim yeri. Kış aylarında kar kalınlığı metrelerce olabiliyor. Bu yüzden zaman zaman ulaşım zorlukları yaşansa da yaz aylarında buralar adeta bir doğa cennetine dönüşüyor. Kültürel açıdan ise Beytüşşebap halk oyunlarıyla ve özellikle koyun kırpma festivali ile biliniyor. İlçenin doğusunda yer alan Altın Dağları ve batısında yer alan Tanin Dağları ilçe sınırları içerisinde kesişmektedir. Ayrıca ilçede Kato Dağı ve Komtik Dağı mevcuttur. Son yıllarda ekonomik durumu müsait olan vatandaşlar inşaat tarzını değiştirmiş, beton bina yapımına başlamıştır. Ama buna nazaran köylerdeki yapılar genellikle taş ve kerpiçten olup toprak damlıdır.
İlçe merkezinin toplumsal yapısı soyad durumuna göre kabile şeklindedir. Köyler ise aşiret durumuna bağlıdır. Köylerde 4 aşiret vardır. Jirki aşiretine bağlı 11 köy, Gevdan aşiretine bağlı 8 köy, Mankuran aşiretine bağlı 3 köy, Grevyan aşiretine bağlı bir köy bulunmaktadır. Çevizağacı ve Kovankaya köyleri Süryani köyleridir. Evet. Sokaklara baktığınızda geleneksel taş yapılarla modern yapıların iç içe geçtiğini görebilirsiniz. Dar sokaklarda çocukların oynadığı, esnafların kapı önünde sohbet ettiği, kadınların tandır ekmeği pişirdiği bir yaşam hakim. Beytüşşebap aynı zamanda doğa sporları için de elverişli. Trekking, dağcılık ve fotoğrafçılık için inanılmaz manzaralara sahip. Eğer yolunuz düşerse buranın yaylalarına çıkmadan geri dönmeyin derim. Beytüşşebap, doğasıyla yaylaları, tarımıyla üzüm ve cevizleri, hayvancılığıyla süt ürünleri ve balı, kültürüyle ise koyun kırpma festivali ve halk oyunlarıyla meşhur bir ilçe. Evet, tekrardan ilçenin işlek caddesine geldik. Sol tarafımızda ilçenin okulları, sağ tarafımızda kaymakamlık görünüyor. Sağ tarafımız ilçe jandarma komutanlığı.
Evet, ilçedeki caddelerin ve sokakların sonuna geldik. Evet dostlar, Beytüşşebap turumuzun da sonuna geldik. Gazlayan Dede olarak motorumla bu güzel ilçenin sokaklarını, caddelerini, doğasını ve kültürünü sizlere elimden geldiğince göstermeye ve anlatmaya çalıştım. Dağların arasında saklı, misafirperver insanlarıyla ve doğal güzellikleriyle Beytüşşebap gerçekten keşfedilmeyi hak eden bir yer. Burada geçirdiğimiz zamanı sizlerle paylaşmak benim için çok keyifliydi. Şimdi ilçeden çıkış yapıyorum ama yolculuklarımız devam edecek. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın.